Hayret bir şey. Küçücük haşerat yüzüne insan soyunur muymuş? Ar var namus var. Acık mevcut lafı dinleyin. Ne o lan?
İçeri! Bu ne hal?
Yaz kızım. 10 kilo arpa, 2 kilo eşek sütü, 1 kilo tuz.
Hafta sonunda Meleği de Yağmur da alıyorum. Alaçatı'ya gidiyoruz biz. Anneannenin mezarını ziyaret edeceğim yavrum.
İşte öyle fazla cool olmayacak. Çocukla çocuk, büyükle büyük olacak. Kara kaşlı, kara gözlü. Boyu boyum olsun falan.
Ben çorba yapacağım da ben.
Bugün ona çıkma teklif edeceğim.
Kim gelmiş ya? Benim en değerli bacanağım gelmiş. Alfred!
Buyurun efendim.
Rukiye bir gün bana döneceğini biliyordum.
Nuri Alço muydu o?
Herkes ona hayran. O da bana hayran.
Meleklerin Aşkı yeni bölümüyle Perşembe akşamı Show TV'de.